Abdulkadir Selvi, ÖZGÜR ÖZEL'İN C H P'deki mücadelesi. Bu başlığı bilerek seçtim. Çünkü ÖZGÜR ÖZEL, C H P'de yanlışlara karşı ciddi bir mücadele veriyor. Çünkü bir ÖZGÜR ÖZEL, bir de Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş tehlikenin farkında. Neyi kastediyorum? bir. C H P'li belediyelerde yakınlarını görevlere getirme konusu. iki. Arapça tabelaları indirme meselesi. İmamoğlu ve Yavaş farkı. Haklarını teslim edelim. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş belediye başkanlığı dönemlerinde yakınlarını bir göreve getirdikleri konusunda haber olmadılar. Bu konuda dikkatli hareket ediyorlar. Doğru olanı yapıyorlar. Çünkü Cumhurbaşkanı adayı olmak gibi büyük hedefleri var. Yollarını dikenli tellerin döşenmesine müsaade etmiyorlar. Bozbey ve Akın şaşırttı. Ama C H P'li belediye başkanlarının bir bölümü görevleri yakınlarına atadıkları haberleriyle gündeme geldiler. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey ve Balıkesir Belediye Başkanı Ahmet Akın beni bu konuda şaşırttılar. Tecrübeli iki politikacının daha dikkatli davranmalarını beklerdim. Nepotizm her zaman zararlıdır. Çünkü sırf yakınınız olduğu için birini göreve getirirseniz o zaman ehliyet ve liyakat kalmaz. Muhalif medyanın tepkisi. C H P'li belediyelerin yakınlarına atamalarına AK Parti tabanından tepki gelmesini beklersiniz. Bu doğaldır. Ama asıl beni umutlandıran C H P tabanından ve muhalif medyadan gelen tepkiydi. Takdir ettim. Bir de ÖZGÜR ÖZEL'İN bu konuda vakit geçirmeden tavır koymasıydı. Mücadele bunun için mi? Muhalif medya haklı olarak biz yıllarca siz akrabalarınızı belediyelerde üst düzey görevlere getirin diye mi bu mücadeleyi verdik diye tepki gösteriyor. ÖZGÜR ÖZEL ise kırk yedi yıl sonra birinci parti olmuşuz. Büyükşehir Belediye Başkanlıklarını kazanmışız. dört yıl sonra Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Belediyelere eşi, dostu, akrabaları doldurursak ilk günden yanlış yaparız. S H P'nin bin dokuz yüz seksen dokuz yerel seçimlerinde zafer kazanıp sonra belediyeler yüzünden bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinde yüzde yirmiye düşmesine benzeriz diye düşünüyor. S H P bin dokuz yüz seksen dokuz seçimlerinde kazandığı belediyeleri bin dokuz yüz doksan dörtte kaybetmişti. Denetim şart. ÖZGÜR ÖZEL bu atamaları iptal ettirdiklerini söylüyor. Doğru olanı yapıyor. Ama bu ne kadar etkili olacak? Bugün iptal edip yarın yeniden atacaklar mı ondan emin değilim. Bu yüzden bir denetim mekanizması gerekiyor. Çünkü ön planda olmayan il ve ilçe belediyelerinde yakınlarının atama furyasının devam ettiği yönünde haberler geliyor. Arapça tabela çıkışı. Arapça tabela konusu ise C H P'nin yumuşak karnını oluşturuyor. O nedenle ÖZGÜR ÖZEL'İN tavrına ilişkin olarak ayrı bir paragraf açacağım. Çünkü işin bir ideolojik tarafı var, bir de C H P ile ilgili kötü çağrışımları neden oluyor. Biliyorsunuz, C H P'li bazı belediye başkanları Arapça tabelaları kaldırıyorlar. Neden İngilizce ya da Rusça yazılan tabelalar kaldırılmıyor da özellikle Arapça tabelalar kaldırılıyor diye bir soru soruluyor. Dindar kesimde bu rahatsızlığa neden oluyor. Eski C H P çağrışımları yapılıyor. İş, ezanın Arapçasından Türkçe çevrilmesinden tutun, Kur'an-ı Kerim'in öğretilmesinin yasak olduğu dönemlere kadar gidiyor.
Arapça din dili. C H P Genel Başkanı Özgür Özel bu konuda bir çıkış yaptı. Nevşin Mengü'ye yaptığı açıklamada Arapça din dili, onu yırtan belediye başkanı görüntüsü incitici. Arapça Kur'an-ı Kerim'in yazılmış olduğu dil olduğu için bilinçaltına çok yanlış bir mesaj olarak gidiyor. O nedenle arkadaşlarımızı uyardık dedi. Özgür Özel çok doğru bir müdahalede bulundu. Bizim halkımız yerde Arapça yazan bir kağıt parçası bulsa alır yüksek bir yere koyar. Çünkü onu Kur'an-ı Kerim'in bir parçası olduğunu düşünür. Din düşmanlığı yaftası. Ayrıca C H P zaten yıllardır din düşmanlığı yaftasından dolayı çok çekti. Bir de Arapça tabelaları kaldırırsanız eski çağrışımları hatırlatmış olursunuz. Son söz olarak şunun altını çizmek isterim. Özgür Özel bu çıkışlarıyla C H P'nin çürümesinin ve din düşmanı yaftasını yemesinin önüne geçmeye çalışıyor. Doğru olanı yapıyor. Kenan Sofuoğlu'na bu zulüm yapılır mı? Kenan Sofuoğlu'nun açıklamalarını okuyunca bir insana bu kadar zulmedilmez diye düşündüm. Yıllardır parlamento muhabirliği yaptım. Hala sık sık meclise giderim. Ama ilk fırsatta Kenan Sofuoğlu'na işkence yaptıkları bir yer olup olmadığını soracağım. Çünkü anlattıkları yürek paralayıcı. İnsanlık tarihi milletvekili yapılmak gibi ağır bir zulüm görmemiştir. Bir insana bu kadar ağır yüklenilmez ki canım. Ne yapmışlar diyeceksiniz. Daha ne yapsınlar? AK Parti tutmuş Kenan Sofuoğlu'nu milletvekili yapmış. Hem de Sakarya'da yüzlerce insan milletvekili olmak için mücadele ederken Kenan Sofuoğlu'nu paraşütle getir, milletvekili listelerine yerleştir. Bu da bir insan. Buna nasıl can dayanır? Sonradan görmelik. Peki o ne yapmış? Önce sonradan görmeliğin resmi olarak meclise Lamborghini spor arabasıyla gelsin, sanki yarış pistinde yetinmesin, ayaklarını masanın üzerine uzatıp danışmanlarıyla fotoğraf çektirip emir erlerim diye sosyal medya hesabından yayınlasın. Lüks yaşamını, israfı, gariban halkımızın gözünün içine soka soka yaşasın. Ama beş yıllık vekilliği sırasında meclis kürsüsüne çıkıp konuşma yapmasın. Seçildiği bölgenin sorunlarıyla ilgilenmesin, Türkiye'nin sorunlarına kafa yormasın. Ama Sakarya'dan seçmenler kendisini aramak gibi hadsizlikte bulununca böyle bir zulüm, böyle bir işkence çekilir mi diye isyan etsin. O zaman istifa etmeyi bile düşünmüş. Etseydin kardeşim, seni zorla tutan mı vardı? Özür dileriz Kenan Bey. Ama bu suç Kenan Sofuoğlu'nda değil, onu milletvekili yapan da. Bakalım Kenan Sofuoğlu gerçekten milletvekili olmayı hak eden hangi dava adamının hakkını yedi? Partiler sporda, sanatta ünlü olan isimleri zaman zaman meclise taşır. Ben uzun süren meclis muhabirliğim döneminde bunların bir fayda sağladığını görmedim. Kenan Sofuoğlu da o kontenjandan milletvekili yapılmış. Ama belli ki beyefendiye büyük zulmedilmiş. Özür dileriz Kenan Bey.